Merhaba, ben Doktor Erman. Hoş geldiniz. Bugünkü programımızda canlı telefon bağlantıları alacağız. Sanırım hatta biri var şu an.
Alo, merhabalar Doktor Erman Bey.
Merhaba.
Öncelikle ben, karım, biricik oğlum Ender sizi çok seviyoruz. Bizim oğlan 5 yaşında, her gün gelip babacı babacı ne olur Doktor Erman'ı aç, Doktor Erman da Doktor Erman diyor. Büyük ekranlı televizyona ara kablo HDMI'yi takıp bölümlerinizi zevkle tekrar tekrar izliyoruz. Çocuk da öğrendi, YouTube'dan bir yerden görmüş, sizin bir iltihaplı hastalıkları anlattığınız bölümünüz var. Onu takmış kafasına. Babacı diyor, babacığım da diyemiyor. İltihap aç izleyelim diyor. İzlemeden uyuyamıyor. Başka şey açmaya çalışınca sinir krizi geçiriyor. Kendini yere atıyor, bağırıyor, ağlıyor. Babacı iltihap, babacı iltihap. Belki 1000 defa, 10.000 defa izledik. Dayanacak gücümüz kalmadı. Baba, baba, baba bak ben nerede? Nerede yürüyorsun oğlum? Nerede? Gülsüm, şu çocuğa bakın ya. Allah'ım yarabbim nereye çıkmış bak yine ya.
Nerede yürüyor?
Ya bir şey değil, koltuğa çıkmış orada yürüyor da yani.
Anlıyorum.
Lütfen bize bir yardım edin. Dünyadan haberimiz yok. Aylardır haber izleyemiyoruz. Gece yatağa kafamı koyuyorum, tamam mı? İltihaplı bölümünüz kafamın içinde dönmeye devam ediyor. Saçma sapan rüyalar görüyorum Doktor Erman Bey. Lütfen yardım edin bize. Lan oğlum.
Anlıyorum.
Tamam. Gülsüm şu çocuğu açın telefon. İltihap açın.
Bu yaşlarda normal, çok şey yapmayın.
Nasıl normal ya?
Karımın peşini bırakın.